Diliyorum. Yeni bir canlı yayında karşınızdayım. Evet, maalesef korktuğumuz oldu. Her anlamda oldu. Hem puan kaybı hem de başkana güzel bir cevap verdi Futbol Federasyonu Başkanı ve saz heyeti. Bu penaltı sana Sayın Elmas. Bu penaltı senin bugün hani yer yerinden oynayacak diye hafta içinde açıklamalar yaptın ya, konuşursam yer yerinden oynar. Sonra bugün hiçbir şey olmamış gibi bir basın toplantısı düzenledin yani. İşte bugün bu penaltıyla bu Cüneyt Çakır, bu zamanında Ünal Aysal'ın şaibeli hakem dediği Cüneyt Çakır'la ve triosuyla, VAR'daki artık kim adına bakmadım, hep beraber sana güzel bir hediye verdiler. Şimdi sen artık yeni bir basın toplantısı mı yaparsın? Ondan sonra başka bir şey mi konuşursun? Futbol Federasyonu'nu yine veya Nihat Özdemir'le Servet Yardımcı'yı artık ağzına mı almazsın? Yoksa ilişkilerini mi gözden geçirirsin? Ne yaparsın? Bilemiyorum ama bu penaltıyı sana hediye ettiler. Galatasaray'ı böyle aleni bir şekilde gözünün içine baka baka doğradılar. Bütün bunlar benim birazdan futbolla ilgili anlatacaklarımın dışında. Yani Galatasaray kötü de oynasa, rezil de oynasa veya beklemediğimiz bir performansla sergilese bunu kimsenin Galatasaray'a yapmaya hakkı yok. Bu ayrı bir mevzu. Ama sen bu kadar bariz bir şekilde milyonlarca Galatasaraylı ile dalga geçercesine bu kadar basit bir penaltıyı, ya biz 10 kere baktık ağır çekimden, var görüntülerini verdiler. 10 kere gösteriyorlar ki orada omuzuna çarpınca bakın pazısı oynuyor, dikkat edin. Onu ısrarla gösterdiler. Yani şu tişörtle şu kolun birleştiği, formanın birleştiği, yani kolun birleştiği yer var ya, buraya çarptığında penaltı olmuyor arkadaşlar. Yani bunu herkes biliyor. Kol orada zaten zıpladığınız anda böyle robot gibi zıplayamazsınız topa. Hafiften kollar açılır. Elinize, buralarınıza, bu hani çıplak bölge, şu tişörtün olmadığı bölgeye çarpmıyor. 5 kere değişik açılardan verdiler, çarpmıyor. Neyi gösterdiler biliyor musunuz orada? Büyük olasılıkla da bak hocam bak pazısı nasıl oynuyor dediler. Görüntüyü bir daha izlerseniz top bu tişörtlü bölgeye vurunca zaten vurduğunuz anda adele oynar alttan. Onu ısrarla gösterdiler ki yayıncı kuruluştan bakın penaltı diye. Topun falan çarptığı yok yani, bu açık bölgeye, penaltı olabilecek bölgeye çarptığı yok. Ya ben gördüğümü söylerim. Ben Galatasaraylı gibi yorum yapmıyorum şu anda. Gördüğümü objektif olarak anlatıyorum. Benden de böyle çok sık bu tip yorumlar duyamazsınız. Ama bu kadar körün gözüne parmak sokarcasına yapılınca bu iş artık yani benim de burama kadar geldi. Hakem hiç konuşmayan, hiç böyle bu konularda daha çok hakem hocalarına bırakan beni bile çileden çıkardılar. Çünkü dalga geçercesine ya sen misin bize işte aba altından sopa gösteren, yer yerinden oynarmış diyen, bilmem ne yapan, basın toplantısı yapan, yok olağanüstü basın toplantısı yapacağım deyip ondan sonra artık nerelerden ne olduysa hiçbir şey konuşmayan Burak Elmas'a güzel bir hediye verdiler bu akşam. Şimdi futbolun önüne geçen bir olay olduğu için ilk kez benden bu tip bir yorum dinliyorsunuz. Belki de yani bugün yaptığım yayını şöyle bir sabah izlerseniz akşam göreceğiz. Belki de bu basın toplantısından sonra yine doğrayacaklar diye bir cümle kullandım. Bulurum onu, sonra paylaşırım. Dün tam aksine konuşursa bu sefer lehine bir şeyle Galatasaray'ı kötü duruma düşüreceklerini düşünüyordum, tahmin ediyordum. Rakipleri üzerine salmak için Galatasaray'ın, ama o kadar sinsice, o kadar hinlikler çeviriyorlar ki yani şu maçta şunu yapan inanın bana her şeyi yapar. Her şeyi yapar. Siz böyle daha uysal koyun gibi yanağınızı bir tokat deyip yanağınızı bir de öbür tarafa uzatırsanız hiç affetmezler. Gözünüzün yaşına bakmazlar. Sizi böyle bugün kaç puan geriye düştü Galatasaray? 16 puan geriye düştü. Trabzonspor'un ardından diğer takımların da bakmadım puan cetveline, alelacele çıktım. Yani sadece bir rakip de yok. 3-4 tane rakibi sizin önünüze bir güzel koydular. Trabzon'la da 16 puan fark açtılar. Sizi bugün son bitirici darbeyi uyduruk bir penaltıyla ya 10 kere gösterdi topun çarptığını, bakın görsem vallahi de billahi de derim ki evet el var, penaltı. Bunu söyleyecek delikanlılıkta bir adamım. Ama sizi bugün bir güzel Cüneyt Çakır'la birlikte, sözde Türkiye'nin en iyi hakemi, benim yazılarım vardır daha önce, şöyle Google'a girin bakın, deri montlu rakçı hakem diye seneler öncesinden yazmışımdır ki o zaman da en üst seviyedeydi. Yine böyle bir Galatasaray bir maçta doğramıştı. Bu güzel, bir güzel bugün operasyonun kralını yaptılar ve sizi ligde artık havlu atacak duruma getirdiler. 16 puan öyle az buz bir puan farkı değil. Yani Trabzon'un düşünün 5 maç kaybetmesi gerekiyor. Yine de bir puan üstüne avantajı kalıyor. Yanlış mı hesaplıyorum? Tabii. 14'tü, 16 puana çıktı. 5 maç kaybetmesi lazım Trabzon'un. Sizin yakalayabilmeniz için yine yakalayamıyorsunuz. Ama kusura bakmayın, Galatasaray'ı savunmazsanız, savunamazsanız, başka vaatlerle gelip bugün orada ağzınızı açmazsanız size de böyle gereken hediyeyi verirler. Ondan sonra artık Nihat Özdemir'i istifaya davet etseniz de bu saatten sonra olağanüstü basın toplantısı yapıp konuşsanız da konuşacaklarınızın hiçbir hükmü kalmaz. Hiçbir hükmü kalmaz çünkü siz konuşmanız gereken zamanlarda konuşmayıp susmayı tercih ettiniz. Bu saatten sonra da artık konuşmanın da size hiçbir getirisi, hiçbir faydası olmaz. Çünkü aksiyon alamadınız. Eylem planınızı, stratejinizi yanlış kurguladınız. Sizinle dalga geçer gibi Fenerbahçeli'yle federasyon kurulmuş. Biz bunu baştan beri uyardık. Siz Ali Koç'la samimi oldunuz. Zannediyorsunuz ki Ali Koç'la Nihat Özdemir'in arası çok bozuk veya arkanızda duruyor zannediyorsunuz. Siz bir güzel sizi getirdiler oyuna. Şu anda da bundan sonra da yine medyadaki sizin yanınızda gibi gözüken bipçi çetesiyle birlikte üstelik bunu yaptılar. Sizi uyuttular. Bu sezonu daha 15. haftada 16 puan fark yaptırarak size, tabii bunda Galatasaray'ın beceriksizlikleri de var. Sadece hakem hatalarına bağlamak haksızlık olur. Ama bugün tam böyle tüy diktiler. 7 dakika herhalde bu operasyonu anlatmam için yeterli. Çünkü hala Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'i ve Servet Yardımcı'yı, Mehmet Baykın'ı böyle çıkıp da istifaya davet edemeyen, hakemler hakkında konuşup da o hakemlerin bir tanesini bile kızağa çektirtemeyen bir Galatasaray yönetiminden bahsediyoruz. Yani bakın Halil Umut Meler, Yaşar Kemal Uğurlu, bunların hepsi maç almaya devam ediyorlar. Siz hala bugün çıkmışsınız. Yok öyle de, yok şöyle de, yok böyle de diyorsunuz. İşte böyle doğrarlar sizi. Bu masa başı ayağı Galatasaray'ın yönetiminin yapması, savunması gereken bölüm. Şimdi gelelim saha içine. Herhalde Galatasaray'ı ben uzun yıllardır bu kadar kötü, bu kadar beceriksiz, bu kadar Avrupa ve lig artık ayrımı falan da yapmayacağım. Çünkü Avrupa'ya sizin gidebilmeniz için önce bu ligde bir şeyler yapmanız lazım. Ama bu kadar yalnız, çaresiz, ya bir takım görmedim, o cümleyi tamamlayayım. Bir takım korner attığında veya frikik attığında bir taraftarını heyecanlandırmaz mı ya? Ya var ya, top korner oluyor, bir şey olmaz diyorum içimden. Frikik oluyor, Van Aanholt topun başında, hiçbir şey olmaz diyorum. Yani heyecanlanmıyorum. Bir zamanlar frikik atmak için birbirini yiyen Drogba'sı, Sneijder'i, ondan sonra Selçuk İnan'ı varken takımda, Burak Yılmaz'ı frikik atmak için birbirlerini kollayan adamlar varken şu anda topun başına geçen Van Aanholt. O olmasa Ömer Bayram. Ya koskoca Galatasaray takımı ya burası. Bir tane organize bir serbest vuruşunuz, bir organizasyonunuz, bir korner atışınız olmaz mı sizin ya? 100-150 tane korner, hala hiçbir şey yok. Yazık değil mi ya? Hafta içinde şimdi ilk yarıyı alın özellikle. Kim iyi oynadı? Galatasaray mı iyi oynadı?
Yoksa sol beki orijinal sol bek olmayan forveti sol bek yapmışlar. 2 haftadır Kazımcan oynuyor. Sakatlandı çıktı. Golü de o dakikada attın. 10 kişi kaldıklarında attın golü de. Forveti sol bek oynuyor. 38 yaşındaki İbrahim stoperde 90 dakika tek başına orada savaşıyor. 38 yaşındaki İbrahim. Bakın bu kadar şey bir takım. Ligin en fazla gol yiyen takımlarından biri. -3 averajda. Sana gelene kadar 7 haftada 5 mağlubiyet almış. 2 beraberlik almış. 2 puan toplayabilmiş. Bütçesi belli. Oyuncu kalitesi belli. Altay geliyor senin evinde karşı önde baskı yapıyor. Gol. Devam edeceğim eğer geldiyse. İnternetimiz maalesef. Yayın devam ediyorum. Biriniz yazarsa dondu dediniz, geldi. Yani bu hakem operasyon doğranma falan filan bunların dışında Galatasaray'ın da bize eziyet ettiğini sezon başından beri şu Altay karşısında bile ne durumlara düştüğünü zaman zaman maalesef gördük. Yani bu da Fatih Terim'in, ki bugün bunları da sorguladık, daha önce de anlattık. Sadece iğneyi önce kendimize de batıracağız. Fenerbahçe maçında gereksiz attırması bana göre. Ve sezon başından beri diyoruz ki bir yardımcı antrenör bu takımda Fatih Terim olmayınca ne olacak? Necati ile Selçuk Görün bir yardımcı antrenör yok. Yedek kaleci desen yok. Yedek sol bek desen, sağ bek desen yok. Doğru düzgün. Ve Fatih Terim'in yine işte oyuncu tercihleri, kafasındaki sürekli değişen 11. Yani Galatasaray'ın savunma hattıyla Muslera aynı. Ön taraf sürekli değişiyor. Değiş babam değiş. Değiş babam değiş. Ya tutarsa. Bir gün bakmışsın Babel'le Barış Alper'le çıkar. Bir gün Feghouli'si Morutan'ı. Morutan genelde en kolay kement atılıp yedeğe alınacak oyuncudur. Falan filan. Yani Fatih Terim bir türlü kadro istikrarını, kadro mühendisliğini yapamadı. Şimdi Ocak ayı geliyor. Yine transferler konuşulur. Euro 15-15,5 lira olmuş. Kimsenin umurunda olmaz. Herkes kendini kurtarmak için aman transfer yapayım da ne olursa olsun moduna geçer. Yazık günah. Bu lig için transfer falan yapmayın. Avrupa'da devam edeceksek ki edeceğiz. Yapın. Ama o da gerekli bölgeye. Orada da garantimiz yok bu arada, onu da söyleyeyim. Lazio'ya gideceksiniz. Perşembe günü 3 gün sonra 4 gün sonra maç var. Böyle oynarsanız grup ikincisi olursunuz. Sonra Şampiyonlar Ligi'nden gelen takımla eşleşirsiniz. Ya sizin haftaya Sivas'a gidiyorsunuz. Yani şu futbolla Sivas'ı yenebilecek miyiz? Düşünüyor musunuz bunu?
Ha, bu da ayrı olayın bir başka diğer boyutu. Fatih Terim'in performansının düşüklüğü, bu sezon lige hiçbir şekilde önem vermeyişi, konsantre olamayışı, Galatasaray'ın ligde herkese karşı yenilecek durumlara düşmesi, zaman zaman yenilmesi, berabere kalması. Ya diyorum ya Altay 7 haftadır maç kazanamamış, 5 tane maç kaybetmiş. Önüne gelen yenmiş şu Altay'ı. Anlattım biraz önce, yayın kesildi. Sol beki sol bek değil, forveti oraya çekmişler, oynatıyorlar. 38 yaşındaki İbrahim savunmada. Adam senin forvetlerinden önce kafa vuruyor, top alıyor, bilmem ne yapıyor. Yani böyle bir takıma karşı oynuyorsun. Kısıtlı bütçesi belli, imkanları belli. Ama sen Galatasaray gibi oynamıyorsun. Sen şu an 8. likle 10. arasında oynayan bir takım görünümündesin. Zaten puan durumundaki yerinde o. Kimse Galatasaray'ın böyle farklı şeylere de sadece hakem hatasına falan filan da bağlamasın yani. Ben size söyleyeyim, kendinizi kandırırsınız. Ama bugünkü basın toplantısına bir cevaptı bu. Yani şu hata tam üstüne tüy dikti. Sen misin bize tehdit eden, yer yerinden oynar konuşursam diyen? Galatasaray Başkanı tehdit etmez. Galatasaray Başkanı icraat yapar. Konuşursam falan değil, konuşur. Aziz Yıldırım gibi yıllarca konuşursam konuşursam yer gök inler yerinden oynar demez. Konuşur. Galatasaray Başkanı kimseden izin almaz. Eğer Galatasaray'ı ilgilendirdiyse Galatasaray Başkanı konuşur Galatasaray'ı ilgilendiren konuda. Türk futbolunu ilgilendiren konuda konuşur. Galatasaray Başkanı ben izin alayım, siz izin alın, bana göre konuşurum falan demez. Hani Ali Koç nerede? Yanında mı sevgili başkan? Niye gelmedi seninle? Sen daha yeni mi öğrendin samimiyetsiz olduğunu bu adamların? Bugün diyorsun ki el uzatarak gördüm. Gündüz yayınını kaçıranlar için tekrar edeyim. Kim geldi seninle? Bütün kulüp başkanlarını davet ettin. Kim geldi? Sen hala biz herkes için adalet istiyoruz, eşitlik istiyoruz, şey istiyoruz. Sen önce Galatasaray haklarını savun. Sen önce Galatasaray'ın doğranmasına göz yumma. Attığın tweetleri tekrar önüne mi hatırlatalım her hafta? Seçilmeden önce ne diyordun, şimdi ne yapıyorsun? O yüzden bu ortamda zaten siyasi otoritenin tamamen kulüpler üzerinde etki kurduğu, oysa ki benim gündüz yayında da anlattığım 25-30'lar milyon taraftarı olan camiaların siyasetçilerin üzerinde aslında etkisi olması gerekirken, onların çekinmesi gerekirken, ya biz bunların hakkını yemeyelim, biz bu federasyona müdahale etmeyelim, ya bırakalım bunlar kendi kendilerine özerk bir şekilde yönetsinler Ha, futbolu ne hale getirdiler ya. Ülkede düşünün yani şu anda Z kuşağı diyoruz yani Z kuşağının futbolla falan ilgilendiği yok. Böyle çok hasta anne, babaları olan çocuklar hani böyle futbolu izlemiyorlar. Futbolu oyun konsolunda bir oyun zannediyorlar. Ligden falan haberleri yok. Türkiye'de futbolu bu hale getirdiler. Sürekli borca batıran yöneticiler, başkanlar, borç içinde yüzen kulüpler sonunda kamu bankalarından kredi çekerek anahtarı kamu bankaları nezdinde aslında siyasete teslim. Ve seçilmeden önce büyük vaatlerle gelip dik duracağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyen insanların kısa bir süre içinde düzene ayak uyduruşunu izliyoruz. Durum bu. Hepsi için geçerli. Sadece Galatasaray için değil. Kim gelirse gelsin. Ama yazık oluyor. Galatasaray'a yazık oluyor. Türk futboluna yazık oluyor. Birileri kesesini dolduruyor. Birileri sözde futbol oynuyor. Takım yönetiyor bilmem. Hiç kimsenin umurunda değil. Ben size söyleyeyim. Hep söylüyorum ya, en iyi Galatasaraylı, en iyi taraftar sizlersiniz. Herkes kendi cebini doldurmaya bakıyor. Bugün Galatasaray'ın bu durumda oluşu utanç verici bir durumdur. Her anlamda, masa başında da sahada da. Sorumluları da bellidir. Fatih Terim'in ikinci takımdan ayrı maçı 4 puan gitti. Daha 4 hafta var. Galatasaray doğranacak diye 7 yaşındaki çocuktan 70 yaşındaki adama kadar herkes konuştu dünden beri, Galatasaray'ı doğradılar. Göz göre göre yapıyorlar. Gözünüze parmağı sokarcasına yapıyorlar. Sorumluluk alan var mı? Ne olacak ki? Bir penaltı pozisyonuyla Fatih Terim de kurtarıyor kendini. Kimse demiyor ya bu takım Altay'a karşı niye böyle? Niye haftalardır bu takım doğru düzgün top oynayamıyor? Neden bu Fatih Terim her yıl aynı hatalardan ders almıyor? Yine kendini attırıyor. Yine 6 maç ceza alıyor. Eşitsizlik, adaletsizlik ayrı. O yönetimin şeyi. 6 maç değil de neden 3 maç değil de 6 maç? Bu yönetimin hesabını sorması gereken federasyondan bir mevzu. Ama ağzınızı açmıyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Ondan sonra bir bakıyorsunuz hoca tribünde Burak Elmas bir toplantı yapıyor. Ne olduğu belli değil.
Galatasaray taraftarı üzülüyor. Maç bilet parası verip de giden ailesinin, çocukların rızkından kesip veren bir şeyler Galatasaray sevgisi için harcayan insanlar öfkeleniyor, sinirleniyor, mağdur oluyor. Kimsenin umurunda değil. Sorumluluk alan var mı? Bu takıma Ocak'ta transfer yapacaksınız. Ne yapacaksınız Ocak'ta transfer yapınca? Garanti mi sizin Mart ayında Avrupa Ligi'ne veda etmeyeceğiniz? Sayın Elmas bugün diyor ki ben kısa vadede şampiyonluk sözü vererek gelmedim. Galatasaray Başkanı'nın böyle bir şey demeye hakkı var mı? Formayı koysan zaten ilk üçü oynar. Bugün gündüz yayında da söylediğim gibi. Ne demek şampiyonluk sözü vererek gelmedim? İşte 5 yıllık şey planı. Şampiyonlar Ligi için hedeflersin veya Avrupa'da yeni bir kupa için. Ligde Galatasaray'ın şampiyon olması için 5 yıllık bir planlama mı yapılması lazım? Türkiye Ligi'nden bahsediyoruz ya. Ne oldu Fenerbahçe derbisinden bu yana? Şöyle bir bakın Galatasaray'ın şampiyonluk potasından itilişini şöyle bir 10 gün içinde bakın. Doların yükselişi gibi Galatasaray'ın nasıl indirilişine şöyle bir bakın. Ne oldu peki maçtan sonra? Burak Elmas çıktı. Dedi ki Futbol Federasyonu'na gidiyorum. Gitti. Ne oldu sonra? Nihat abisiyle çıktı yan yana böyle kafa sallayarak Nihat abisi konuştu. Servet abisi hiç çıkmadı piyasaya. Görüyoruz ki bugün yapılan açıklamalarda Servet Yardımcı, Mehmet Bay hepsi oralardaymış. Sonuç? Galatasaray'ı asla affetmeyeceğim diyen Nihat Özdemir bu ülkede Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı yapıyor. Beşli müteahhitlerin birincisi. Daha önce hangi kulübün as başkanı olduğu belli. Ondan sonra da bizim yönetim seçiliyor. Hop Ankara'da ziyaretler, şunlar bunlar, bakanlarla fotoğraflar. Fatih Terim nerede? Neden konuşmuyor şimdi? Öyle ya, geçen sene Mustafa Cengiz yönetiminde rahmetli konuşuyordu. Şöyle böyle. Şimdi niye konuşmuyor? Kim Galatasaray'ın şu anda hakkını savunuyor?
Benim anlatacaklarım bu kadar. Fazla da uzatıp da sizi de sıkmayayım. Ama sadece ve sadece Galatasaray masada değil, sahadaki oyunla da kendisini bu durumlara sokuyor. Çünkü biz geçmişte, bakın şunu da son kez söyleyeyim. Bu yapılan haksızlıklara rağmen bizi yine sahada doğuruyorlardı. Onlara rağmen şampiyon olduk biz. Yıldırım Demirören Federasyonu'nda Galatasaray birçok kupa kazandı. Onlara rağmen olduk. Yapılan haksızlıklara rağmen. Çünkü sahada çatır çatır oynayan bir Galatasaray vardı. Ama şimdi hem sahada zayıfsınız hem masada zayıfsınız. Sonuçta ortada. Yarın devam ederiz. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.